Bakınız, CHP zihniyetinin asıl gayesini anlamak için son günlerdeki kimi uygulamalara bakmak lazım. Kendilerini ülkenin ve milletin değerleriyle barışmış göstermek için 40 takla atanların buldukları her fırsatta nasıl tek parti faşizmine döndüklerini bu örneklerde açıkça görmek mümkündür. Bu zihniyet geçtiğimiz günlerde Mevlana'nın Vuslat yıl dönümü töreni kılıfı altında asırların birikimi olan bir geleneği yerle yeksan etmeye kalktı. Milletimizin uzun mücadeleler sonunda yıktığı Kur'an-ı Kerim'i ve ezanı Türkçe okutma benzeri bir garabet Mevlevi mukabelesi adı altında İstanbul'da sahnelendi. Allahu Ekber demekten, La ilahe illallah demekten, Sadakallahul azim demekten imtina eden zihniyetin 70 yıl sonra yeniden hortladığına şahit olduk. Asıl zihniyetin Ayasofya'nın ibadete açılmasından, Büyük Çamlıca Camii gibi abide eserlerin, Melike Hatun Camii gibi abide eserlerin ülkemize kazandırılmasından duyduğu rahatsızlığı da unutuyor değiliz. Aradan geçen bunca yıla rağmen demokrasiyi hala hazmedememiş olanların tek parti faşizminin özlemiyle yanıp tutuştukları anlaşılıyor. Biz milli iradeyi güçlendirdikçe bu özlemin emareleri ortaya saçılmaya başladı. Tabii buradaki asıl mesele naatın ve duaların nasıl okunduğundan ziyade niçin bu yola başvurulduğudur. Gerçekten inanıyorsanız dinimizin temel kaynaklarında belirtilen hükümler ve usuller açıkça ortadadır. Buna göre inancınızı, ibadetinizi, zikrinizi yaşarsınız, yaşatırsınız. Şayet inanmıyorsanız da böylesine hassas bir konuda inanç sahiplerini rencide edecek yollara başvurma hakkınızın olmadığını bileceksiniz. Altını çizerek tekrar ifade etmekte fayda görüyorum. Biz hayatımız boyunca kimsenin kökeniyle, inancıyla, meşrebiyle, kültürüyle, hayat biçimiyle uğraşmadık, uğraşmayız. Ancak kimsenin de inancımıza, meşrebimize, kültürümüze el ve dil uzatmasına müsaade etmeyiz.
Tasavvufta çok önemli bir kaide var. Dergaha girerken bazı yerlerde onu görürsünüz. Edep yahu der. Yani el, dil, bel. Buna dikkat edeceksin. Buna dikkat etmediğin zaman rezil-i rüsva olursun. Bunların da akıbeti budur. Kur'an-ı Kerim'e inanıyorsanız ona gereken hürmeti göstermek mecburiyetindesiniz. Eyüp Sultan Camii'nde seçim öncesi kalkıp da bir mihrabiye yerine Kur'an-ı Kerim'i önüne açıp orada Yasin-i Şerif'ten şöyle belli bir bölümü aslına uygun olarak okumak sana bir şey getirmez. E niye onu da Türkçe okumadın? Bari onu da Türkçe okusaydın. Bak bakalım millet sana ne değer veriyor. Her şey istismar. Her şey istismar. Ve gereken dersi, gereken hesabı sormak suretiyle bunlar alacak. Hazreti Mevlana'nın veya bir başka mürşidin izinden gidiyorsanız, bu yolun asırlara sari geleneklerine saygı göstermek mecburiyetindesiniz. Aynı durum Hristiyanından Musevisine kadar diğer inanç sahipleri için de geçerlidir. Müslümanlar için Kur'an-ı Kerim'in nasıl kıraat edileceğine, ezanın nasıl okunacağına, ibadetin nasıl yapılacağına bırakın o inancın temel kaynakları ve onlardan beslenen alimleri karar versin. Ya siz anlamazsınız bu işten ya. Kaldı ki bu ülkenin bir din işleri yüksek kurulu var. Buraya sorun. Diyanet teşkilatına sorun. Ama dert başka. Dert bu ülkenin değerleriyle oynamak, istihza etmek. Milletin böyle bir talebi yokken kimi zaman ideolojik, kimi zaman turistik ve ticari hesaplarla dini sembollerimize sataşılmasını art niyetli buluyoruz. CHP'nin kafasında 1940'ların faşist uygulamalarına geri dönüş gibi bir hesap varsa peşinen bunun yanlış olduğunu söylüyoruz.
Korkarız bu işin sonu bir tarihçi yazarımızın da isabetle belirttiği gibi İstiklal mahkemelerini yeniden kurma teşebbüsüne kadar varır. Gerçi bu kafa her fırsatta AK Parti mensuplarını yargılamaktan şirketlere ve gazetelere el koymaya kadar ancak İstiklal Mahkemesi icraatı olabilecek pek çok zırvayı açıkça dile getirmekten de kaçınmıyor. Bu çarpık hesap bizden önce milletten döner. Demokrasi, hukuk devletini, milli iradenin üstünlüğünü, maziden atiye kurduğumuz köprüyle inşa etmekte olduğumuz büyük ve güçlü Türkiye vizyonunu zehirleme gayretleri beyhudedir. Ülkemizi geriye değil, ileriye doğru götürecek her hizmetin başımızın üzerinde yeri vardır. Ama milletimizin değerlerine, tarihine, kültürüne yönelik hiçbir terbiyesizliği, hiçbir saldırıyı da hoş görmeyiz. Geçmişte uzunca bir süre ülkemizin enerjisini ve vaktini bu tür konularla heba edenlerin bir kez daha aynı oyunu oynamalarına izin vermeyeceğiz. Önceleri cehaletlerine verdiğimiz sözlerinin ve davranışlarının aslında bilinçli ve kasıtlı olduğunu şüpheye yer vermeyecek şekilde gördüğümüz için kendilerine hak ettikleri şekilde mukabele etmeyi sürdüreceğiz. Elbette bu demokrasi, kalkınma, hak ve hukuk düşmanlarına en büyük dersi sandıkta milletimiz verecektir.